Ay, namazımı alayım. Ben bir yandan sizi göremiyorum. Ya zaten sizi göremiyorum. Olay o değil. Kendimi göremiyorum. Selamünaleyküm. Normalde başka bir video çekecektim. Sonra vazgeçtim. Bunu neden her videoda söyleme gereği hissediyorum bilmiyorum. Şimdi bu videoda nasıl mutlu oluruz? Mutlu olmanın yolları nedir? Mutluluğu nasıl buluruz? Gibi soruları cevaplayacağız. Eğer bunları merak ederek açtıysanız öncelikle geçmiş olsun. Ayrıca bunu gerçekten benden bir bilgi duymak için falan açtıysanız, hani benden bir şeyler bekliyorsanız ayrıyetten geçmiş olsun. Eğer bunun cevabını arıyorsanız cidden bende yok. Baştan söyleyeyim. Beraber öğreneceğiz. Ben de bunun cevabını öğrenmek için nasıl mutlu olunur, mutlu olmanın yolları nelerdir falan gibi bir sürü video izledim. Benim için ilginç bir deneyim oldu. Tam bir işkenceydi açıkçası. Önümde bir sürü liste var. Şimdi bunları sizinle hep beraber belki bu videonun sonunda mutlu olmanın yolunu bulmuş olursunuz. Hiç sanmıyorum. Anı yaşamak. Bu maddeyle benim bir sıkıntım var. Çünkü anı yaşamak için bir an olması lazım. Yaşayacak bir an. Benim şu hayatımda yaşayacağım ya da tadını çıkarmam gereken bir an var mı? Mesela bugün ne yaptım? Yataktan kalktım. Şu an kendi kendime konuşuyorum. Anı yaşamak için de bir şeyler olması lazım hayatında. Bunu yapmak için de yataktan kalkmak için bir sebebin olması lazım. Bir hevesin olması lazım. Moralinin olması lazım. Anın tadını çıkarın. Geçmişi geleceği umursamayın. Saçmalık. İnsanlarla kendini kıyaslamayı bırak. Bence kıyaslamak çok abartı olmadığı sürece yapılması gereken bir şey. Kıyaslamak belli bir noktada insanı gaza getiriyor, heveslendiriyor ve bir şeyler yapmasına yardımcı oluyor. En azından benim için öyle. Çevrenizde bir insan var. Hayatına kendini geliştirmiş, bir şeyler yapmış, yapmaya devam eden, sizin gibi oturduğu yerden saçma videolar izleyen biri değil. Böyle bir noktada şey demez misiniz? Helal olsun. Ulan ben ne yapıyorum ki oturdum yerden salak salak insanları izliyorum falan. Bir noktada bence bu sizi gaza getirir. Ama mesela tabii sosyal medyaya giriyoruz. Şeyma Subaşı, onun ekürüleri, onun tarzında insanların, yok işte sosyal medya fenomenleri, Instagram fenomenleri böyle pozlar verirler. Hayatları mükemmeldir. Sürekli gezerler. Sürekli gezerler. İnsan onlara özeniyor tabii ki de. Bu açıdan doğru. Ama kıyas bir noktada işe yarıyor bence. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirin. Sosyal ilişki... Aranızda hala insanlarla konuşan var mı cidden? Sanmıyorum. Negatif kişilerden uzak durun. Mantıklı. Ama şimdi şöyle, sen bunu söylerken bu insanların çoğu ailesinden nasıl uzak dursun? Bu insanların çoğu çevresinden nasıl uzak dursun? Bu kadar kolay değil negatif kişilerden uzak durmak. Mesela benim için negatif kişi bence benim.
Kimseyi değiştirmek için çabalamayın. Kimsenin değiştiği yok zaten. Ben buna da katılmıyorum. Çünkü bazen bazı insanların bizim yardımımıza ihtiyacı vardır. Bazı insanlar bizim onları iyi yönde değiştirmemize ihtiyaçları vardır. Gerçekten bir yardımım dokunduysa ve iyi yönde değişmesine sebep olduysam ben buna mutlu olurum. Hadi bakayım. Buna ne diyeceksiniz? Bunu Barış Özcan'ın videosunda gördüm. Sahip olduğunuz ya da yaşadıklarınız hakkında 4 şey yazın. Ben yazalım bir tane. Ben bugün ne yaptım? Bugün neye şükretmem gerekiyor? Bugün yataktan kalktım. Kalkamayabilirdim. Bugün yataktan sağlıklı bir şekilde kalktım. Ama ben bunu asla bilemem. Belki sağlıksızım aynen. Belki sağlıklı değilim. İçten içe organlarımı öldürüyorum. Kim bilebilir? Çamaşır makinemiz yürüyerek odama gelmediği için şükrediyorum. 4 tane şey yazdık. Zaten bir sonraki maddemizde şükretmek. Babam da tam diğer odada namaz kılıyordu. Tam üstüne geldi. Şükredin. Allah'a şükür. Allah'a da şükretmek zorunda değilsiniz. Ateist falan olabilirsiniz. Ateistlerin de şükredecek şeyleri var bence. Ama kime şükredeceğinize dair pek bir fikrim yok. Ateistler hakkında pek bir fikrim yok. Diğer madde. Herkesi memnun etmekten vazgeç. Bunu artık bırakman gerekiyordu zaten, sen de biliyorsun bence. Kimseyi memnun edemezsiniz. Hatta onları memnun etmek için çok uğraştığınız için daha çok tepenize çıkarlar. Geçmişte yaşamayı bırak, geleceğe bak. Yani benim geçmişim zaten o kadar aydınlık değil. Geleceğim de aynı şekilde karanlık olacağından eminim. Küçük şeyleri büyütme. Ne kadar kolay söylüyorsunuz bunları ya. Kameranın karşısına geçiyorlar. Abi kafana takma ya. <laughs> Relax abi ya. Geçmişi bırak. Ben şu an bile bunu büyüttüğümü düşünüyorum yeterince. Moralini düşürme. Evet. Bunu hangi salak dedi acaba? Moralini düşürme. Nasıl mutlu olabilirim ya mutlu olarak? Bu kadar basit. Mutluluğun formülünü mü arıyordunuz? Bu kadar. Aklımın hangi lobu acaba bunu düşünmemi engelledi? Ben de merak ediyorum gerçekten. Değişimden korkma. Ben değişimden korkarım. Ama bir şeyleri değiştirmek de gerekir. Çünkü şu anki yaşadığımız hayat bu kadar iyiyse neden mutlu olamıyoruz? Kendinin en iyisi olma. Kendinin en iyisi ol. Kendimin en iyisi olmak istiyorum. Mesela senin kendinin en iyisi ne?
Ha, ben kendimi aşabilmemdir benim için.
Sence? Ha?
Ha değil. Yani kendimdeki özellikleri
Mesela kendinin en iyisi şu an ne yapıyordur?
kendimin en iyisi.
Şimdi bu madde çok doğru aslında ama düşündüğün zaman kendimin en iyisi ne? Acaba kendimin en iyisi şu an ben miyim ne ya? Belki de kendimin en iyisindeyimdir. Bence kendimin en kötüsündeyim, evet. Kendini sev. Ben kendimi pek sevmem. Kendimle pek anlaşamıyorum çünkü. Hayatta yaptığın her şeyin arkasında durmak. <laughs> No. Hangileri mantığıma yattı? Bir kere negatif kişilerden uzak dur. Hayır demeyi öğrenin. Şükret. Herkesi memnun etmekten vazgeç. Geçmişte yaşamayı bırak. Geleceğe bak.
Değişimden korkma. Kendini sev. Ben bunların hiçbirini yapamam. Sanırım hayatımın sonuna kadar mutsuz yaşayacağım. Bana mantıklı geldi. Bence mutsuz olmamızın sebebi bu. Bunu hepimizin yapması. Düşündüğünüzde aslında hepimiz mutsuzuz. Aslında hiçbirimiz mutsuz değiliz. Ama hepimiz mutsuzuz. Bu yüzden ben de bilmiyorum ya. Ne saçmalıyorum. Mutlu olmanın yolunu bulan varsa herkese söylesin. Hey! Kendinize iyi bakın. Mutlu olun. Kendinizi sevin. Geçmişi bırakın. Geleceğe bakın. Neydi başka ya?
Okay. Here's the secret to being happy.
Oh, I can't wait to hear this.
Just pretend you are happy, and eventually you'll forget you're pretending.